Evet sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Malum koronadan dolayı artık bütün testleri bir dönem evde yapacağız. İleriki günlerde inşallah canlı yayın ve direkt videoları sahalarda alacağız. Evet, yerden bayağı yukarıdayım. Bugün pusulayı anlatacağım. Biraz daha detaylı anlatmak istiyorum. Yerden yukarıdayım. Ortada gazımız var. Mümkünse gazı üstünü kapatabilir misiniz? Yine görüntüyü sandalye üstünde almak istiyorum. Biraz daha mesafe, yükseklik olsun amaçlı. Şimdi pusulaları şu şekilde tutuş şekli şu şekilde tuttuktan sonra omuz hizası şu şekilde omuz hizası, evet, bize yön verecek. Ben arkamı dönmek istiyorum. Şimdi normalde arazide zemin altına bakmak için sandalyeleri gösterirseniz şöyle yarım ay şeklinde. Şimdi arazideyiz. Varsayalım arazideyiz. Arazide herhangi bir yerden şüphelendik. Ne olduğuna bakmak istiyoruz. Nedir? Gaz mıdır? Su mudur? Metal midir? Bunu anlamak için sırtımızı dönüyoruz. Şu şekilde çubuk bize reaksiyon veriyor. Sırtımı dönüyorum. Şu şekilde çubuk reaksiyon veriyor. Evet. Yarım ay şeklinde. Bakın. Yarım ay şeklinde. Şu şekilde. Evet, bu şekilde almış olduk. Şimdi tekrar yerime geçeyim. Çubuğun hareketlerini daha iyi görmeniz için. Şimdi bu şekilde bayağı da bir yükseklik mesafemiz var. Hemen hemen 2 metreyi bulur. Şöyle yan tutuyorum. Evet. Gördüğünüz gibi pusula yön veriyor. Şu şekilde yan tutuyorum. Gördüğünüz gibi pusula yön veriyor. Şimdi ben şu şekilde yürümek istiyorum. Çubuklar yön verdi ama çubuğu bozuyorum. Şu şekilde bozuyorum. Kaldırıyorum. Bakın. Yönünü şu şekilde alıyorum. Tekrar bozuyorum. Kaldırıyorum. Şu şekilde yön alıyorum. Çubuğu şu şekilde, yani kollarımı bu şekilde indirmiyorum. Şu şekilde kaldırıyorum. Tekrar pusula yön veriyor. Tutuş şeklimiz bu. Çubuğu dirseklerimizi aşağı indirmeden, yani şu şekilde yapmadan tekrar gösteriyorum. Kaldırıyorum. Şu şekilde yön alıyorum. Çubuğu bu şekilde tutuyorum. Adımımı atıyorum. Şu şekilde yön alıyorum. Evet. Sanki düşeceğim ama. Evet, şimdi arkadaşlar şu çanı alabilir miyim ben? Çanı.
Tüpün altına koy. Ha pardon, pardon, onu bir koyun. Şu sandalyeyi tüpün üstüne koyun. Şimdi tutuş şeklini gösterdik. Evet. Şimdi tutuş şeklini gösterdik. Şu şekilde yönümüzü aldık. İndirdik. Çubukları, kollarımız şu şekilde. Kaldırdık. Bu şekilde. Önümüzü döndük. Çubukları yine kollarımızı şöyle bırakmadan şu şekilde kaldırdık. Üstüne geldim. Çubuklar noktasını verdi. Ayağımı kaldırdım. Burada diyor ki gaz var. Tutuş şeklimiz. Bakın arazide şu şekilde tuttuk. Kaldırdıktan sonra, kollarımızı kaldırdıktan sonra duruş bu. Bozmak istediğimizde çubuğu şu şekilde bozacağız. Kolum şu, yani dirseklerimi aşağı indirmeden bu şekilde tekrar kaldırıyorum. Şu şekilde bana noktayı veriyor. Evet. Ayağımızı kaldırdığımız zaman burada gaz olduğunu, demir olmasına rağmen gaz olduğunu söylüyor. Ama boş diyor. Şimdi oraya şu çanı alayım ben. Size zahmet bir de altını alayım. Evet. Bayılıyorum bu sese. Şimdi bu altınları bu değersiz metalin içerisine koyuyorum. Daha evvelki videolarda değersiz metali biliyorsunuz atıyordu. Bunu da tüpün altına koyacağız. Ya da tüpün hasırın içine. Şöyle ben durayım. Sandalyeyi kaldırabilirsiniz. Evet.
Kapatıyorum.
Kapatın. Evet. Şimdi biz gaz olayını aldıydık. Şimdi metal olayını algılayacağız. Yine arkamız dönük. Yine yönümüzü aldık. Şimdi bakın biraz evvel gazdayken kesinlikle bize şu işareti vermedi. Bu işaret çok önemlidir. Yani zemin altında ne ararsanız arayın, şu hareketi gördüğünüz zaman burada kıymetli bir metal var anlamına geliyor. Şimdi tekrar tutuyorum. Şu şekilde bana yön verdi. Çubukları bakın bozuyorum. Şu şekilde kaldırıyorum. Yön verdi. Bozuyorum. Şu şekilde bana yön verdi. Şimdi buradan tuttuğum zaman Verdiği reaksiyon önünde diyor değerli bir metal var. Çubuğu bozuyorum. Yön değiştiriyorum. Buradan tuttuğum zaman diyor ki önünde değerli metal var. Çubuğu tekrar bozuyorum. Yine bu tarafa geçiyorum. Tam karşısı. Buradan tuttuğum zaman yine diyor ki önünde metal var. Evet, şu sandalyeyi üstüne koyun. Özellikle sandalyeyi tercih etmemizin sebebi mesafesine algılatmak için. Evet, şimdi tuttum, bana yönünü verdi. Geldim, burada kapandı. Şimdi tüp var, gaz var, çanımız var, değersiz metal, dövme çelik, eskinin çanlarından ve içerisinde de altın var. Ayağımı kaldırıyorum, kesinlikle açılma olmuyor. Çubukları indiriyorum, bir de şöyle yan dönmek istiyorum. Tekrar bana kapanıyor, tekrar ayağımı kaldırıyorum, kesinlikle. Yani bu ne demektir? Sandalyede metaller var. Tüp var. Tüpün metali kendisine zaten demir. Çanımız var. Altını, altın parçasını ben çanın içine koydum. Şu kadar elementi ezdi geçti. Yani yok saydı. Direkt beni metale, altına, değerliye götürdü. Evet, tekrar yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi ayağımı kaldırıyorum. Bana diyor ki burada değerli bir metal var. Evet. Şimdi bunu bir de ağır bir mineralli taşla denemek istiyorum. Yine aynı şekilde. Yine aynı şekilde.
Kaldırıyorum.
Evet.
Çanı alıyorum.
Alın.
Bunu şöyle.
Altınları çana alın. Şimdi gazımız yine aynı şekilde. Akik orijinal taş. Akik değerli. Doğadan bulunmuş safir taşı, akik taşı, sitrin taşı, bazı değerli taşlarımız var. Gazın üstünde. Kapatın yine. Evet.
Sandalye.
Sandalye orada kalsın. Orada kalsın. Şimdi yine aynı şekilde arkamı döndüm. Varsayalım yine arazideyiz. Arkamı döndüm. Şu şekilde bana yönümü verdi.
Geriye atıyor.
Şimdi buradaki olay, defalarca bunu her halükarda anlatmamdaki sebep, araziye gittiğiniz zaman elinize hemen alıp da nerede ne var, nerede ne yok olayını takip etmeyin.
Gittiğiniz yere bilakis şu anda yaptığım gibi sırtınızı dönün. Bakın sırtımı döndüm. Evet. Bana hep geri diyor. Bu sizin çalışma prensibiniz olsun. Yani bu hareket sizin şüphelendiğiniz yerde ne arıyorsanız çalışma prensibiniz olsun. Birinci hareket bu. Evet. Şimdi bana defalarca dedi ki hep arkanda. Geldik tekrar buraya. Oradan çubuklarla gelmek istemedim. Çubuğu daha net görün diye tekrar başa dönmek zorunda kalıyorum. Evet. Bana yönümü verdi. Şimdi ilk hareket sırtımı dönerek dolaşmak. Şimdiki hareket ise bana yönümü verdi. Çubuğu bozuyorum. Bakın kolumu aşağıya indirmiyorum. Dirsek aynı şekilde tutuyorum. Kaldırıyorum. Yönünü veriyor. İndiriyorum. Çubuğu kaldırıyorum. Yönünü verdi. Tekrar bu şekilde tekrar kaldırıyorum. Yönünü vermiş oldu. Şimdi bir de üstündeki reaksiyona bakalım. Evet, sandalyeyi tekrar koyun. Evet. Şimdi çubuğu kaldırdık. Şu şekilde yönünü verdi. Yalnız bana herhangi bir metal vermiyor. Oysa ki yine gazımız var. Altında taşlarımız var. Ağır mineralli taşlarımız var. Çubuğun hareketi ucucuna değiyor. Bu da bak bize ne diyor? İşte önünde, zemin altında, zemin üstünde, önünde yuvarlak bir nesnenin olduğunu söylüyor. Bu nesne metal olabilir, yuvarlak bir taş olabilir. Yani yuvarlak olan her şey diyelim. İlla hemen tamam bu şekilde işte küpü bulduk falan varsayımlara girmemek gerekiyor. Çünkü altında metal olur, yuvarlak olur, size onun da şeklini verebilir. Evet, adımımı atıyorum. Şu anda tam üstündeyim. Ayağımı kaldırıyorum. Otomatikmen kendini geri atıyor. Oysa ki değerli taşlar ki birçok çubukların arazide gidip de saplandığı mineralli taşlardır bunlar. Üstüne geldik. Şu şekilde kapandı. Ayağımızı kaldırdık. Otomatikmen açtı. Eğer acele etmezsek, yaptığımız işi birinci kural, ikinci kural ve üçüncü kural olarak yaparsak, emin olun arazide ne arıyorsanız, yani bu ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun, hatta değerli taş bile ne diyeceğim, nedir? İşte sitrin taşın damarıdır. Bunu rahatlıkla bulabilirsiniz. Kuars taşın damarıdır. Bunu arazide rahatlıkla bulabilirsiniz. Pusulanın sayesinde kısaca ne arıyorsanız onu kuralına göre yaparsanız bulursunuz. Bununla beraber bir de su deneyelim. Bununla beraber ben yine yerimi alayım. Şöyle. Evet.
Bunları arazide yapmış olsaydık daha güzeldi ama imkanlar maalesef. Onu komple alın. Komple alın tüpü. Komple alın. Dışarı koyun onu. Dışarı koyun. Suyu alayım ben. O dursun. Suyu alacağım. Evet. Hazır suyumuz. Şimdi onun üstünü de kapatın. Suyu koyduktan sonra. Bunu da kapattık. Şu anda suyumuz görünmüyor. Evet. Şimdi yine birinci kural. Sırtını dön ve hedefin nerede olduğunu anlamaya çalış. Ve yarım ay şeklinde sırtını şu şekilde dönerek yarım ay şeklinde hedefe iyicene bak. Birinci kuralımız şu şekilde gitmektir. Bunu yaparken, dönerken tekrar diyorum. Kollarımızı indirmeyelim. Şu şekilde, şu şekilde. Oradan net görünüyor değil mi?
90'lık açı.
Tamam. Şimdi tekrar yerimize geçelim. Evet. Şimdi bize burada yarım ay şeklinde tamamen dedi ki ortada bir şey var. Ya da işte önümüzde bir şey var. Aldık, kaldırdık çubuklarımızı. Bize yönünü verdi. İndiriyorum. Bakın. Bu videoyu çok iyi seyredin. Birinci, ikinci ve üçüncü kurallar. Arazide olmazsa olmazlardandır. Kaldırıyorum. Tekrar yön verdi. Şu şekilde indiriyorum. Kaldırıyorum. Tekrar yön verdi. Evet. İndiriyorum. Evet. Biz bu şekilde yönümüzü almış olduk. Şimdi önümüzde bizim ne varmış bakalım. Evet, ne varmış? Önümüzde bizim şimdi bu çubukların bir özelliği var. Sol çubuk sağ çubuğun altına geldiği zaman altın ve sudur. Sağ çubuk sol çubuğun altına geldiği zaman o zaman da gümüş, bronz, bakır demektir. Yani iki ayrımı vardır. Pası geçer, demiri geçer, minerali geçer ama altınla suya verdiği reaksiyon bu şekilde. Gümüş, bronz, bakıra da verdiği reaksiyon bu şekilde. Şimdi sandalyeyi şöyle koyun. Bize altın işaretini verdi. Bakın. Şimdi önümüzde bize altın işaretini verdi. Şöyle üstüne geliyorum. Evet. Biz diyoruz ki tamam, burada altın işaretini gördük. Altın herhalde. Evet, ayağımızı kaldırıyoruz. Geriye atıyor. Sebebi su olması. Suyun içerisindeki Yüksek mineralle altının atom eşitliği, atom değerlerinde bazı elementlerle suyun içerisindeki pH değerleri birbirine çok yakın olduğu için tekrar tutuyorum çubuğu, altın işareti veriyor. Geliyorum, bu şekilde kapatıyor, tam noktayı veriyor. Değerli mi değersiz mi diye baktığımda otomatikmen açıyor.
Su olduğunu anlıyoruz.
Evet, burada su var. Altımızda su var. İşte yaklaşık boyumda 2 metre, belki ne kadar?
İşte 1.82. 1.82.
1.82 metre vardır, fark etmiyor. Şimdi geçenlerde bir arkadaşımız yazmış. Altınızda daire yok mu? Pusulanın bir özelliği var. İç hazneler metalden yukarısı tutuş seviyeni alır. Evet, burada hiçbir şey olmasaydı, yani gazdır, sudur, metaldir koymamış olsaydık, ben burada metre aldığımda altımda benim daire yok, dükkan var. O dükkan mesafesiyle şu anki duruşu mesafemi metre olarak alırdı. Ama metal olduğu zaman, değerli değersiz, su olduğu zaman olduğu yerden benim tutuşumla alır. Olduğu mesafe. Yani bu da pusulaya ait bir özelliktir. Haznelere ait bir özelliktir. Bu alttaki boşluğu ilgilendirmiyor. Bakın bu çok önemli bir konu. Alttaki boşluk şu anda 3 metre vardır. 2 metre de benim boyuma koy. Çünkü altta bir dükkanımız var. Etti sana 5 metre. Hiçbir şey olmamış olsaydı bana boşluğu 5 metre alırdım. Ama pusuladaki hazneler, şuradaki dolu hazneler, özellikle şu sol tuttuğum hazne dolu olduğu için bana metalden sonra metreyi verir. Tavanla taban arası metalle benim tutuşumdur. Şimdi bu suyun altına bir de biz altını koyalım tekrar. Ben yine yönümü alayım. Evet. Suyun altına.
Altın.
Evet, altını koyun. Yani özellikle sandalye üstü biraz daha mesafe yüksek. Aslında merdiveni düşündüm de o daha çok sakat olur diye vazgeçtim sandalyeyle.
Kapatıyorum sandalyeyi.
Hayır, kapatmayın. Şimdi tekrar dönüş yapacağım. Çünkü bunu defalarca anlatmam lazım ve insanlar da defalarca iyi bir şekilde izlemesi lazım. Evet. Şimdi ben olaya yine sırtımı dönüyorum. Evet. Bana şu şekilde arkamda mesafe. Bakın, kolumu bozmuyorum. Çubukları aşağı indiriyorum. Şu şekilde arkanda diyor. Çubukları aşağı indiriyorum. Şu şekilde Arkanda diyor. Çubukları sahada dolaşırken kolumuzu aşağıya indirmiyoruz. Velhasıl. Birinci kuralımız bu. İkinci kuralımız yön alma. Evet. İkinci kuralımız yön alma. Şu şekilde yönümüzü aldık. Şu şekilde yönümüzü aldık. Şimdi ben tekrar dolaşmayacağım. İkinci kuralımız sabit. Üçüncü kural, kapatın sandalyeyle. Üçüncü kural. Çubukları kaldırdım. Çubuklar bana biraz evvelki hareketi verdi. Bu ne anlama geliyordu? Su ve altın. Başka bir şey arama. Yani olsa da zaten es geçer. Su ve altın diyor. Üstüne gidiyorum. Şu şekilde kapatıyor. Ayağımı kaldırıyorum. Açmıyor. Evet. Şimdi biz burada ne anladık? Biraz evvel su vardı. Altın yoktu. Su var ama metali yok dedik. Şimdi ise aynı yerde hem su var hem de metali var. Yani bu da nedir? Irmaklarda, bazı altın çıkan ırmaklarda, nehirlerde vesaire çok güzel işlem görebilirsiniz bununla. Tekrar çubukları kaldırıyorum. Bana su ve altın işareti veriyor. Üstüne geliyorum. Evet. Kapanıyor. Noktayı veriyor. Ayağımı kaldırıyorum. Açmıyor. Bu da ne oldu? Su var. Su var. Ve suyun içerisinde değerli altın var demektir.
Altın.
Bir de bunu biz değersiz parayla veyahut demir vardı.
Tamam.
Çivi koyalım suyun içerisi altına. Ben yine şöyle bir durayım.
Altınları alıyorum.
Evet. Oraya çivi koyun suyun altına. Ya da bir eşek nalı vardı. O da olur. Ya koyun yani, onu da koyun.
Şunları
Evet. Evet. Ha, o eşek nalının ayrı bir şeyi var. Çivinin ayrı var. Suyu koyun. Tamam. Kapatın.
sandalyeye koyuyorum.
Sandalyeyi de koyun. Zaten aynı video içerisinde olduğu için. Şimdi ben yine arkamı döndüm. Bu şekilde bana yönünü verdi. Biraz evvelki gibi turlamayacağım tekrar yeniden. Şöyle yan döndüm. Bana tekrar yönümü verdi. Şu şekilde durdum. Bana yine su ve altın işareti verdi. Şimdi biz bunu ayırt edeceğiz. Su ve altın işareti. Yani çubuk şu hali sol taraf sağ tarafa gelince bu işareti aldık. Bakmak için durduk. Evet. Ayağımı kaldırdığım zaman ise burada evet su var ama altın yok.
Oysa ki bu suyun altında biraz evvel eşek nalı vardı. Ondan sonra çivi vardı.
Çelik çivi.
Ondan sonra bayağı bir metalleri ağır olan çiviler bunlar. Bakın yönümü alıyorum. Şu şekilde altın ve su işaretini aldım. Evet, bunu aldıktan sonra yürüdüm. Kapandı. Ayağımı kaldırdım. Evet.
Açtı.
Otomatikmen açtı.
Makinenin güzel öttüğü çivilerde şu an hiçbir icraat yok.
Maalesef, maalesef. İşte pusulanın bir özelliği hem makinacıların işini kolaylaştıracak, hem su işini arazide köylünün olmazsa olmazı sudur. Ondan sonra yani ne amaçla kullanmak istiyorsanız nihayetinde bununla ama 1, 2, 3, 4 maddeyi iyi ezberledikten sonra bununla istediğiniz gibi amacınız her neyse buna kavuşursunuz. Teşekkürler. İyi günler diliyorum.